Ah, mis gibi kahve kokusu. Hemen bir yudum alayım. Aa, kahvem nerede? Hah, işte suçlu burada. Bobo, sen mi içtin kahvemi?
Ne kahvesi?
Moka, sen mi içtin kahvemi?
Hayır, ama burnuma kahve kokusu gelmişti.
İşte kahve damlaları. Takip edelim. Aa, izler burada kesilmiş. Bu nasıl olur?
Kuzey rüzgarı kahveni alıp götürdü.
Peki kanatlarındaki kahve lekeleri ne öyle?
Belki birazcık tattım.
Orada bir şey var. Termos mu? Hadi ama uf! Çıkmadı şaka gibi. Aa, kahve fışkırıyor.
Kollarımı açsam mı açmasam mı?
O balon biraz fazla büyük değil mi?
Belki birazcık.
Artık kahve aromalı kartoplarımız var.
O zaman savaş başlasın.
Aman beni de bulaştırmayın.
Bence bundan dondurma yapabiliriz.
Harika fikir.
Aa, kahve fırtınası geliyor.
Çikolatalı gibi görünüyoruz.
Kurtarın kendinizi.
Vay canına, kahve şelalesi.
Şimdiye kadar içtiğim en güzel kahve.
Tamam, bu sefer içeceğim. Hayır. Bu kahveyi içemeyeceğim galiba.
Aman neyse, yine başlıyoruz.
Sen bu sene kahve içemeyeceksin galiba Toto.